Bayramların şu günümüzde bizim için en önemli meselelerden bir tanesi dargınların barışması. Bu bayram günü eğer biz bu işi yapamayacaksak biz ne zaman yapacağız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanın 3 gün peş peşe, 3 gün bir Müslüman kardeşine küstürmesi caiz olmaz. Yeltakiyani feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Karşılaşırlar, o ondan yüz çevirir, o ondan yüz çevirir. Şimdi telefonunu engelliyor. Efendime söyleyeyim, mesajlarına engelliyor. Bu engelleme, bu selamı kesmedir. Bunlar caiz değil. İşte bana böyle yaptı. Ya ne yaptı? Ticaretimizde insanları tolere ediyoruz. Dünyalık menfaatlerimizde görmemezlikten geliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve hayruhum ellezî yebde'u bisselam. İlk başlayan kimse en hayırlısıdır. Küstüler. İlk selamı veren, ilk arayan, ilk soran, ilk barışı imzalamak için adım atan.